Takı olarak eşimin kullandığı inci ve değerli taşlar var. Bunların zekatını da vermemiz gerekir mi? Şayet gerekirse bunları alım bedeliyle mi yoksa satım bedeliyle mi vermemiz gerekir? Çünkü diyor arasında çok fiyat farkı var. Hangisini esas almalıyız diye sormuş hocam.
Aslında bir evvelki suale bir nebze buna cevap vermiş olduk. Şöyle ki bir insan zekatla mükellef olabilmesi için asli ihtiyacının haricinde kenarında bir malı olacak demiştik. Ama o malda iki şart aranır demiştik. O iki şarttan bir tanesi nema, yani artıcı olması. Bu da iki şekildedir. Ya hakiki nema, alsat yapması veya hükmü nema, onun para olması. Şimdi bu bağlamda baktığımız zaman işte neden bahsediyor? Taşlardan bahsediyor, incilerden bahsediyor.
Evet, in- inci değerli taşlar.
Yani altın ve gümüşün dışındaki e, zinet eşyaları veyahut da işte pahalı değerli taşlardan bahsediyor. Eğer kişi bunların al satını yapmıyorsa, yani bu adam bunun taciri değilse, tüccarı değil ise kenarındaki bir emtiyası olarak bakılır. Yani kullandığı bir emtia. Peki bunlar e, hakiki nema kendisinde yok demektir al sat yapmadığı için. Bunu biz para gibi görür müyüz? Görmeyeceğiz. Niye? Çünkü altın ve gümüş bir de bu mukabilde nakit paralar için bu bahse konulan şey. Bunlar ise değerli bir emtiadır. Yani sizin kenarınızda bir arabanız gibi düşünebilirsiniz. Veyahut da kullandığınız çok değerli bir kaleminiz gibi olabilir. Bunlar bir emtia olacağından dolayı, kişinin kullanımında olan bir emtia olacağından dolayı bizatihi bu mallar üzerine kişinin bir daha zekat vermesine gerek yoktur. Ancak zekat alma noktasında ise bu, bu kullanacağı emtialar asli ihtiyacının harici kabul edileceğinden dolayı ve miktar olarak da kıymet olarak da nisaba ulaşıyorsa zekat almaya manidir. Yani kurban kesmekle mükelleftir. Ramazan-ı Şerif ayında bayrama ulaştığında fıtır sadakası vermekle mükelleftir. Ama zekat verme noktasında ise nema, artıcılık olmadığından dolayı bu kişi zekat vermekle mükellef değildir. Yani şöyle düşünmeyelim, e, bu mallar çok değerli mallar, bunlar durdukça değeri artıyor. Dolayısıyla burada nema vardır şeklinde düşünmeyelim. Özellikle son dönemlerde malumunuz ikinci el araç piyasalarında ciddi anlamda araçların piyasa değerleri yükseliyor. Yani sizin kenarınızda var olan bir araba da değeri artıyor. Ama değerin artmış olması, eğer siz araba işi yapmıyorsanız onu ticari mal olarak görebiliyor muyuz? Veya o zekata tabidir diyebiliyor muyuz? Ya da oturduğunuz veya oturmadığınız ikinci eviniz var. Onun da değeri artıyor. Ama onun değerinin artması da onun zekat vermenizi iktiza etmeyecektir.
Evet.
Dolayısıyla altın ve gümüşün haricindeki takı maddeleri ne kadar değerli olursa olsun, eğer kişi onun ticaretini yapmıyorsa zekatla mükellef değildir.
Hı hı. Hmm, yapıyorsa hocam.
Yapıyorsa zaten o tacirdir. Yani o malın taciridir.
Hı hı.
O zaman sanki bakkalcı olan bir kimsenin bakkal reyonundaki işte püsküller gibi, deterjanlar gibi, yani al sat yaptığı bir emtiadır.
Hı hı.
O zaman zekatını verecektir.
Evet.
Kullandığı bir emtia değildir. Ona da uruzu ticaret denir.
Anladım. Anladım hocam.